Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde ülkelerden birinde padişahın güzel mi güzel, nazlı mı nazlı bir kızı varmış. Bir gün hoca hanımla otururlarken hoca hanım derin düşüncelere dalmış gitmiş. Hanım sultan da aman hoca hanım yine daldın neler düşünürsün deyince hoca hanım silkinip ah sorma benim sultan kızım öyle tasalarım var ki demiş. Hanım sultan onun bu hallerine gülüp sözünü kesmiş. Aman hoca hanım tasa da nedir, yenir mi içilir mi biçilir kesilir mi neyin nesidir, bana da biraz alıversene deyip kahkahalar atınca hoca hanım çok bozulmuş. İçinden ihtiyar halimle sıkıntılı başımla durmuş da benimle alay eder bak şu haspaya demiş. Aniden içinden bir kin uyanmış ama hiç renk vermeyip acı acı gülümsemiş. Baş üstüne kızım, senin istediğin tasa olsun demiş. Oradan kalkmış doğru kuşçular çarşısına varmış. Kafes içinde bir tasa kuşunu seçmiş. Alıp saraya getirmiş, sultan hanıma vermiş. İşte benim sultanım, buna tasa kuşu derler deyip çekilmiş. Hanım sultan tasa kuşunun kafesini odasına asmış. Gelip geçtikçe onunla eğleniyor, şakalaşıyormuş. Bir gün cariyelerle bahçeye çıktıklarında bir ara hanım sultan yalnız kalmış. Bunu fırsat bilen tasa kuşu, hanımım kafesi aç da biraz kanat çırpıp şu karşı daldaki akranlarımın yanına gidip geleyim demiş. Sultan hanım bunda bir terslik görmeyip kafesi açmış. Kuş havalanmış, Sultan Hanım'ın başının üstünde dönmüş, sonra aniden kızı belinden kavradığı gibi yükselmiş. 2 saat uçtuktan sonra hanım sultanı bir dağ başında bırakmış. Bırakırken de sultanım beni bildin mi? Şu tasalarını gördün mü? Bir geldim bir daha geleceğim. Bak sana neler edeceğim demiş ve uçup gitmiş. Zavallı hanım sultan neye uğradığını şaşırmış. Başlamış dağda yürümeye. İncili pabuçları parçalanmış. Uzaktan bir çoban görmüş, çobanı elbiselerini değiştirmeye ikna etmiş. Kız çobanın giysileriyle bir keloğlana benzemiş. En yakın köyde bir kahvecinin yanına yalvar yakar çırak girmiş. Kahvehanede yatar ve boğaz tokluğuna çalışır dururken bir gece nereden geldiği belli olmayan tasa kuşu kahveye girmiş ve ne kadar bardak, tabak, çaydanlık, şekerlik, örtü, raf varsa hepsini yerle bir etmiş. Sabah kahveci gelip de ortalığın halini görünce bunu kimin yaptığını sormuş. Kız ağzını açıp tek kelime etmeyince hiddetinden köpüren kahveci kıza bir temiz dayak çekip yaka paça dışarı atmış. Kız çaresiz başka bir köye doğru yola çıkmış. O köyün terzisinde hummalı bir çalışma varmış. Çünkü civarın en zengin ağası evlenecekmiş. İpeklilerden, atlaslardan, en kıymetli kumaşlardan kat kat elbiseler biçiliyor, dikiliyormuş. Kız bu sefer terziye yalvar yakar olmuş, boğaz tokluğuna her işi yapacağını söylemiş.
Terzi sonunda ikna olup onu çırağı olarak yanına almış. Dükkanda yatıp kalkmasına izin vermiş. Günler geçerken ve kız giderek terziliği öğrenirken bir gece el ayak çekilip herkes uykuya dalmışken nereden geldiği belli olmayan tasa kuşu dükkana girmiş. Raflardaki bütün kumaşları dikilmiş, asılmış, biçilmiş, provalık bütün giysileri paramparça etmiş. Kız uyanıp olanları çaresizce seyretmiş. Tasa kuşu kıza dönmüş ve "Sultanım beni bildin mi? Şu tasalarını gördün mü? Bir geldim bir daha geleceğim, bak sana neler edeceğim" dedikten sonra belirsiz bir yöne doğru uçup gitmiş. Sabah terzi gelip dükkanın halini görünce fenalıklar geçirmiş, kız yine hiç konuşmamış. Terzi kıza bir güzel dayak atıp onu dükkandan kovmuş. Kız yine yollara düşmüş. Fakat gittiği yere kendinden önce namı ulaşıyor, kimse ona bir iş vermiyormuş. Dağlara vurup perişan dolaşırken yorulmuş. Bir ağacın dalına tüneyip uyumaya çalışırken bastığı dala bir ok gelip saplanmış. Meğer oraların şehzadesi ava çıkmış. Uzaktan kızı büyük bir kuş sandığı için nişan almış fakat isabet ettirememiş. Şehzade av arkadaşlarıyla ağacın altına gelince Keloğlan kılığındaki Sultan Hanım'ı görmüş. Bu garip oğlanın hali çok ilgisini çektiği için onu alıp saraya götürmek istemiş. Kız gelmek istemese de sonunda razı olmuş. Şehzade ile birlikte saraya gelmişler. Kızı hemen koltuklayıp hamama götürmüşler. Yıkanıp paklanınca bir de bakmışlar ortaya dünya güzeli bir kız çıkmış. Şehzade kızı görür görmez vurulmuş. Hemen babasından izin isteyip 40 gün 40 gece düğünle Sultan Hanım'la evlenmiş. Mutlu mesut yaşayıp giderlerken 9 ay sonra mutlulukları bir kız evlatla şenlenmiş. Fakat hesaba katmadıkları bir şey varmış. Sultan Hanım lohusa odasında bebeğiyle uyurken gecenin yarısı tasa kuşu çıkıp gelmiş. Sultan Hanım'ın ağzına burnuna kan sürmüş, sonra da bebeği alıp Sultan Hanım'ı uyandırarak "Sultanım beni bildin mi? Şu tasalarını gördün mü? Bir geldim bir daha geleceğim, baksana neler edeceğim" deyip nereden çıktığı belirsiz uçup gitmiş. Sabah eşinin yanına giren şehzade şaşkınlıktan dilini yutacakmış. Karısının ağzı burnu kan içinde, beşikse boş. Durumu öğrenen padişah derhal gelinin saraydan kovulmasını istemiş ama şehzade buna razı olmamış. Sultan Hanım'ın hiçbir soruya cevap verememesine de aldırmadan eşini savunmuş. Bir zaman sonra ikinci kızları dünyaya gelmiş. Bir gece lohusa odasında yine tasa kuşu ortaya çıkmış. Sultan Hanım'ın ağzını burnunu kana buladıktan sonra uyandırmış, bebeği beşikten pençelerine aldıktan sonra "Sultanım beni bildin mi? Şu tasalarını gördün mü? Bir geldim bir daha geleceğim. Bak sana neler edeceğim" deyip bilinmez bir yöne uçup gitmiş. Bu kez padişah kesinlikle kararlıymış. Dağdan gelen bu yamyamın sarayda işi olmazmış. Adamlarına emir vermiş, gelini götürüp buldukları yere bıraksınlar demiş.
Fakat şehzade babasına yalvar yakar olmuş, karısının masum olduğunu söylemiş, şehzade o kadar ısrar etmiş ki padişah sonunda ne yaparsanız yapın deyip çıkmış. Gelin üçüncü kez hamile kaldığında tüm saray halkı tedirginlik içindeymiş. Bu kez Sultan Hanım bir oğlan doğurmuş. Şehzade her gece odada nöbet tutmaya başlamış. Artık gündüzleri uyuyor, geceleri oğluyla karısını bekliyormuş. Fakat bir gece sabaha karşı uykusuzluktan gözleri kapanmış ve işte tam o an tasa kuşu ortaya çıkmış. Sultan Hanım'ın ağzına burnuna kan sürdükten sonra sultanı uyandırmış. "Sultanım beni bildin mi? Şu tasalarını gördün mü? Bir geldim bir daha geleceğim, bak sana neler edeceğim" diyerek bebeği alıp gitmiş. Sabah şehzade karısını ağzı burnu kanlar içinde, beşiği de boş görünce ne yapacağını şaşırmış. Sultan Hanım yine tek söz etmiyor, konuşmuyormuş. Olanları duyan padişah kesin emiri vermiş. Gelini cellada verin, kafasını uçursun. Artık şehzadenin hiçbir yalvarması kâr etmemiş. Cellat kızı alıp bir dağ başına gelmiş. Kız o kadar yürek parçalayıcı ağlıyormuş ki cellat kızın boynunu vurmaya kıyamamış. Onu dağ başında serbest bırakmış. Kız dağlarda nereye gideceğini bilemeden avare dolanırken yükseklerden süzülüp gelen tasa kuşu kızı kaptığı gibi havalanır, onu büyük bir saraya getirir. Kızı yere bıraktıktan sonra bahçedeki havuza girer çıkar, bir iki silkinir ve ayın 14'ü gibi bir delikanlı oluverir. Sultan Hanım karşıdan gelen cariyelerin ellerinde ve kucaklarında 3 çocuk olduğunu görür. Bunların kendi çocukları olduğunu hemen anlar. Heyecandan nefes alamaz. Çocuklarına sarılır, kuş kılığından çıkan delikanlı, "Sultanım sana bunca zaman eziyetler ettim. Çocuklarını alıp kaçtım, başını cellatlara verdirdim. Yine de beni ele vermedin, sabrettin, alın yazını çektin. Ben de sana bu sarayı yaptırdım. Ben de bundan sonra senin kölenim" demiş. Orada bulunan herkes mutluluk gözyaşları dökmüş. Sarayda hep birlikte mutlu mesut yaşamaya başlamışlar. Biz gelelim şehzadeye. Şehzade çok mutsuzmuş. Tek eğlencesi Tiryaki lakaplı bir meddahmış. İşi gücü şehzadeyi eğlendirmek olan bu adam bir gün şehzadenin yanındayken annesini ziyaret etmek için izin istemiş. Annesinin evi şehrin dışında bir dağın eteklerindeymiş. Eve yaklaşınca bir bakmış dağda kocaman bir saray yükseliyor. Bu saray burada daha önce var mıydı, ne zaman yapıldı diyerek sarayın yüksek duvarlarına kadar yürümüş. Bu sırada delikanlıyla Sultan Hanım pencereden Tiryaki'nin saraya yaklaştığını görmüşler. Delikanlı, "İzin verin de şuna bir oyun oynayayım hanımım" demiş. Sultan Hanım izin verince çok güzel kokulu bir gülü tam Tiryaki'nin ayaklarının dibine atmış. Gülü alan Tiryaki kokusundan kendinden geçmiş. Gülü böyle kokuyorsa kendisi nasıl kokuyordur acep diye kendi kendine konuşarak dalgın dalgın şehrin yolunu tutmuş. Bunu görenler Tiryaki yine dalgada sanıp etrafını çevirmişler ve onunla eğlenmeye başlamışlar.
Diğer yandan şehzade Tiryaki'nin nerede kaldığını merak ederek peşinden kullukçusunu göndermiş. Kullukçu şehrin meydanında Tiryaki'nin etrafını saran insanlar görünce merakla sormuş. Tiryaki, sakın dağdaki saraya gitme, gül atıp işve satarlar, sakın gülü alma demiş. Bunu duyan kullukçu anlatılan sarayı merak etmiş ve yola düşmüş. Pencereden bakan delikanlı, hanımım şehzadenin kullukçusu geliyor, izin verirseniz onunla biraz eğlenelim der. Sultan Hanım izin verir. Kullukçuyu saraya alırlar. Külahını çıkarıp divana öyle girmesini söylerler. Kullukçu külahını çıkarmaya davranır ama külah yerinden kıpırdamaz. O zaman atın şunu dışarı, bir külahını bile çıkaramıyor deyip yaka paça dışarı çıkarırlar kullukçuyu. Dışarıda külahına kızan kullukçu bir de bakar ki külahı elinde. Buna hem şaşırır hem de kızıp küfürler ederek şehrin yolunu tutar. Kullukçunun da gidip dönmediğini gören şehzade bu sefer hazinedar ağayı peşinden gönderir. O da şehrin meydanında Tiryaki ve kullukçunun kendilerinden geçmiş, kendi kendilerine konuşur hallerini görünce neler olduğunu sormuş. Kullukçu, aman dağdaki saraya gitme, gül atıp işve satıyorlar. Külahını dışarıda çıkar, yoksa içeride tövbe billah çıkmıyor der. Durumu merak eden hazinedar ağa yola düşer. Saraya yaklaştığında delikanlı hanımına, hanımım şehzadenin hazinedar ağası geliyor, İzin verin de şununla biraz eğlenelim der. Sultan Hanım'dan izin çıkınca hazinedar ağayı karşılayıp içeri alırlar. Divan odasına ancak incili kaftanla girilebileceğini söyleyip üstündekileri çıkarmasını isterler. Hazinedar ağa soyunmaya başlar. Sıra şalvara gelince bir türlü çıkaramaz. Şalvar sanki üstüne yapışır. Bunu gören delikanlı içeriden bağırır. Bir şalvarını bile çıkaramayan hangi yüzle huzura varmak ister? Atın şunu dışarı. Hazinedar ağayı apar topar sarayın kapısının önüne koyarlar. Diğer yandan şehzadenin meraktan daha bir saniye bekleyecek hali kalmamıştır. Üç adamı da gidip gelmemiştir. Şehzade o hızla şehir meydanına varır. Bakar ki Tiryaki, kullukçu ve hazinedar ağa meydanda, başlarına insanlar toplanmış, üçü de sarhoş gibi kendi kendilerine konuşurlar. Şehzadeyi görünce Tiryaki atılır. Aman şehzadem, sakın dağdaki saraya gitmeyin. Gül atıp işve satarlar, giderseniz bile külahınızı şalvarınızı dışarıda çıkarınız, yoksa içeride tövbe billah çıkmıyorlar. Bu saçmalıkların aslını merak eden şehzade dağdaki saraya doğru yola koyulmuş. Pencereden şehzadenin geldiğini gören delikanlı hemen tüm hizmetkarlara, cariyelere emir vermiş. Hepsi şehzadeyi kapıda karşılamış. Koltuklayıp divan odasına almışlar. Divan odasında Sultan Hanım'la çocukları ve delikanlı oturmaktaymış. Şehzadeyi baş köşeye oturtmuşlar. Sultan Hanım'ın yüzünde ince bir yaşmak olduğu için şehzade onu tanıyamamış. Sarayın tuhaf ahalisinin sırrını öğrenmeyi çok istiyormuş ama henüz kimse konuşmuyormuş.
Sonunda çocukların en büyüğü şehzadenin önüne bir sehpa getirmiş. İkinci çocuk da tabak içinde bir armut ve bir kaşık koymuş şehzadenin önüne. Şehzade bir armuda, bir kaşığa, bir de çocuğa bakmış, sonra dayanamamış, çocuğum hiç armut kaşıkla yenir mi diye sormuş. O zaman çocuk, ey şehzadem, insan olan insan eti yer mi deyince şehzade başını elleri arasına alıp derin düşüncelere dalmış. Çocuklar, sen bizim babamızsın, orada oturan da annemiz demişler. Bu arada delikanlı araya girmiş. Şehzadem gözünüz aydın, işte hanım sultan, işte bunlar da çocuklarınız demiş. Sultan Hanım ve çocuklar şehzadenin boynuna sarılmışlar. Hepsi sarmaş dolaş olmuş, sevinçten kah ağlamışlar, kah gülmüşler. Delikanlı, şehzadem ben senin ve Sultan Hanım'ın kölesiyim. Anamın bedduası yüzünden tasa kuşu haline getirilmiştim. Çarşıda pazarda satılırken Hanım Sultan için satın alındım. Onun sabrı, ağzının sıkılığı sayesinde üzerimdeki uğursuz büyü bozuldu, yeniden insan kılığına döndüm. Eğer lütfeder, beni azlederseniz memleketime gidip anamı babamı görürüm. Bu saray içindekilerle birlikte size armağan olsun diyerek ikisinden izin alıp çıkıp gitmiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.